Arkadaşlar merhaba. Sorumuz üst seviye zor bir soru. Ama size göstereceğim taktikle artık bu tür soruları çözebilir hale geleceksiniz. Sorumuz şöyle. Tanımlı olduğu aralıkta f'te fx eşittir x kare x, x kare eksi x artı bir olduğuna göre f sıfır kaçtır deniliyor. Arkadaşlar bakın burada şöyle bir taktik uygulayacağız. Şurada x gördüğümüz yere fx yazacağız. Hemen yazalım. F'te f x yerine fx yazıyorum. Eşitliğin sağ tarafında tabii ki x gördüğüm yere fx yazmak durumundayım arkadaşlar. F kare x eksi fx artı bir oldu. Esasında soruyu bayağı şu anda bir çözülebilir hale getirmiş durumda geldik arkadaşlar. Bakın şurası neye eşit olarak verilmiş bize? X kare eksi x artı bir olarak verilmiş. Yine sağ taraf f kare x eksi fx artı bir. Şimdi f sıfırı bulmamız isteniyor bizden. O zaman biz x yerine sıfır yazalım bakalım bir ne gelecek karşımıza. Sol taraf ne olacak? f bir olacak arkadaşlar. Sağ taraf f kare sıfır eksi f sıfır artı bir. O zaman benim f sıfırı bulmak için burada f bire ihtiyacım var. Bir de x yerine bir yazalım bakalım. X yerine bir yazarsak arkadaşlar eşitliğin sol tarafı ne olacaktır? Yine f bir olacaktır. Sağ taraf f kare bir eksi f bir artı bir olarak gelecektir arkadaşlar. f bir ne yapalım? Şu soldaki f birde sağ tarafa attığımız zaman arkadaşlar ne gelecek? F kare bir eksi iki f bir artı bir. Bu da f bir eksi birin karesi olacaktır arkadaşlar. Sıfıra eşit. Buradan biz ne yapıyoruz? f birin de şu parantez içinde sıfır olması için f birin bire eşit olması gerektiğini yakalıyoruz arkadaşlar. f bir eşittir bir. Getirip bunu şu bulduğumuz eşitlikte arkadaşlar yerine yazarsak ne olur? bir eşittir f kare sıfır eksi f sıfır artı bir olur. Bakın birler sadeleşir. Buradan sağ tarafı f sıfır parantezine alırsam f sıfır çarpı f sıfır eksi bir eşittir sıfır olur. Buradan f sıfır ya sıfıra eşit ya da f sıfır bire eşit olarak gelecektir. Peki hangisini alacağız? Çünkü kaçtır diyor. Kaça eşit olabilir falan demiyor. Dolayısıyla demek ki bunlardan birisi bizim şu denklemimizi sağlamıyor demektir arkadaşlar. X yerine sıfır yazalım bakalım. Şuraya sıfır yazarsak ne olur? F'te f sıfır eşittir bir olur. Biz f sıfırı ne olarak kabul ettik? sıfır olarak kabul ettik. F sıfır eşittir bir olur buradan da ki biz f sıfırı sıfır olarak kabul etmiştik. Şurası bir olacak arkadaşlar. Evet. Bizim başlangıçtaki kabulümüze bu çelişki oluşturuyor arkadaşlar. Bakın f sıfıra biz sıfır dedik. Burada f sıfırı bir olarak bulduk. F sıfır hem sıfır hem bir olamaz. Demek ki f sıfır sıfır değilmiş arkadaşlar. Öyleyse f sıfır eşittir birdir diyebiliriz çok rahatlıkla. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.